Merhaba arkadaşlar, yirmi ikinci haftanın dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz biraz böyle moral bozucu bir ders. Ee, İngilizlerin Kürt politikası, Şeyh Mahmud Berzenci ve Şeyh Ahmet Barzani ile e, ilgili olacak. Bu dersimiz aslında kabaca Birinci Dünya Savaşı sonrası Kürtlerin içerisine düştüğü durumla ilgili olacak. Bildiğiniz üzere daha önceki derslerde anlatmıştık. Kürtler özellikle yerel unsurlara karşı yerel e, tahakkümlerden kurtulabilmek adına çoğu zaman dışarıdan gelen güçlerle işbirliği yapan ve e, örneğin e, Moğollarla işbirliği yapıp Türklere karşı veyahut işte Türklerle işbirliği yapıp Araplara karşı bazı e, siyasi pozisyonlar alabiliyorlardı. Bu dönemde ilginç bir dönem, zira Birinci Dünya Savaşı ile birlikte bölgeye Ruslar ve İngilizler başta olmak üzere çeşitli devletler, yabancı devletler, yani bölgeden olmayan devletler de gelmişler. Fakat bu süreç iyi kullanılamamış bir süreçtir. Birinci Dünya Savaşı öncesinde yapılan gizli anlaşmalarda Osmanlı Devleti'nin tasfiye edileceği üzerine bir uzlaşma yapılmıştır. Aslında bu sadece Osmanlı Devleti ile ilgili değildir. Osmanlı Devleti gibi birçok imparatorluğun tasfiyesi bu gizli anlaşmaların bir gereği gibi görülmüştür. Bu e, savaştan sonra da zaten Alman İmparatorluğu, Macaristan, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, e, Rus Çarlığı, e, Kacar İmparatorluğu gibi e, çok uzun zamandır hüküm süren e, çeşitli devletler tasfiye olmuşlardır. Bunun yerine daha küçük çaplı e, devletler kurulmuştur ya da bu imparatorluklardan geriye birçok devlet e, kalmıştır. E, Osmanlı Devleti'nin tasfiye edilmesi gündeme gelmiştir gizli anlaşmalarla ve İstanbul'un Ruslara bırakılması öngörülmüştür. Aslında Ruslar son iki yüz yıldır Osmanlı'ya yönelik çokça e, savaşa girmişlerdi. Hatta on iki ya da on üç tane e, savaş yapmışlar. Bunun dokuzundan kesin Rus zaferiyle ayrılmışlar ve dönem dönemde ta İstanbul'un burnuna kadar gelmişlerdi. Zira hem sıcak denizlere inmek hem de e, Bizans'ın eski başkentini ele geçirmek onlar açısından çok önemli bir motivasyon kaynağı olarak görülmüştü. Hatta kendilerini bir şekilde Bizans'ın devamı olarak Ortodoks dünyanın e, hamisi olarak görmüşler. Çarlar kendi çocuklarına Konstantin ismini vererek aslında Konstantiniye'yi, yani İstanbul'u almak için bir e, motivasyon kaynağı oluşturmuşlardı. Neticede Birinci Dünya Savaşı'ndaki gizli anlaşmalarda, bu savaş öncesinde yapılan gizli anlaşmalarda İstanbul'un Ruslara bırakılması öngörülüyordu. Böylesi bir durumda e, tüm Müslümanların yegane kurumu olan halifelik Rusların etkisinde kalacaktı. Nitekim bildiğiniz üzere halifelik e, Hazreti Muhammed'den sonra çıkmış, dört halife döneminden sonra Emevi halifeleri, sonrasında Abbasi halifelerinin e, eline geçmişti. E, bunu, buna karşılık Mısır'da yine bir Fatimi halifeliği kurulmuş. Fakat daha sonrasında e, halifelik Mısır'a taşınmıştı, Abbasi halifeliği ve eninde sonunda da Mısır'dan Osmanlılar tarafından gidilip e, alınmıştı. Mısır seferinde, yani e, on altıncı yüzyılın başlarında. Şimdi e, Birinci Dünya Savaşı'na girilirken Müslümanların halifeliği Osmanlı'nın elinde. Bu da başkent, yani İstanbul'dadır. Bu sebeple e, halifeliğin Rusların etkisinde oluşu e, İngilizler açısından aslında biraz tehlikeli bir şey olacaktır. İngilizler aslında kendi topraklarında yaşayan Müslümanların böylece Rusların etkisine girecek olması endişesiyle İstanbul'daki halifeliğe karşı bir Arap hilafeti kurmayı amaçlamışlardır. Osmanlılar Musul'daki petrollerle ilgili Almanlarla işbirliğine girmiştir. Böylece Berlin-Bağdat Demiryolu projesini geliştirmişlerdir. bin dokuz yüz beşte Alman-Osmanlı petrol işbirliğinden ve buradaki petrol kaynaklarından haberdar olan İngilizler Basra Körfezi'nden başlayarak bölgedeki güçlerini arttırdılar. Yani aslında bu petrol meselesi başta Almanların e, ilgilendiği bir meseledir. Osmanlılarla çeşitli işbirliklerine girmişler. Bazı askeri işbirlikleri vesaire falan filan yapıyorlardı zaten Osmanlılarla Almanlar. Ve bu petrol meselesiyle ilgili de e, bir işbirliği kurmuşlardır. bin dokuz yüz beş yılında e, Almanların Osmanlılarla bir petrol işbirliğine girdiği bir tesadüf sonucu aslında bir ajan tarafından fark edilmiş ve İngilizler de bu meseleye e, eğilmişlerdir. Basra Körfezi'nden başlayarak bölgedeki güçlerini arttırdılar. bin dokuz yüz on ikide Bağdat'taki ticareti ele geçirdiler ve bin dokuz yüz on üçte Küveyt'te ayrıcalıklar elde ettiler. Bu arada belirtmek gerekir ki bu yıllara doğru e, Osmanlı merkezi yönetiminde bazı problemler ortaya çıkmıştır. Özellikle Bağdat paşalıklar tarafından yönetilmektedir.
on sekizinci yüzyıldan itibaren dünyada kömürü elinde tutan İngilizler bu sayede deniz ticaretinin hakimiyetini ele geçirmişlerdi. Aslında mesela Balkan Savaşlarına falan baktığımız zaman da ya da Avrupa'nın içerisindeki çeşitli savaşlarda da biz yine bu kaynaklar meselesini görürüz. Özellikle savaşlar kömür kaynaklarını elde tutmak üzere olmuştur. Fakat on dokuzuncu yüzyılın başında kömür e, madenlerindeki ihtiyaca binaen buharlı makina ve ardından da tren icat edilmiş ve böylece kömürün önemi daha da artmıştı. Fakat bin dokuz yüz on ikide teknik bir gelişme yaşanmış ve gemilerde kömür yerine petrol kullanılmaya başlanmıştır. Bu da doğal olarak kaynaklara olan e, şeyin, talebin değişmesi anlamına gelecektir. Yani daha önce kömür üzerine kavga edenler bu sefer de petrol e, üzerine kavga etmeye başlayacaklardır. Dünyaya uzmanlarını gönderen İngilizler petrol kaynaklarının kabaca Kürdistan, Irak, Suriye, Mısır, Trablusgarp, Tunus, Cezayir ve Arabistan'da olduğunu tespit etti. Hatta o günlerdeki raporlara göre Musul, Kerkük ve Yermük en önemli petrol alanlarıydı. Böylece İngilizler petrol alanlarına yöneldiler ve neticede bölüşüm savaşındaki sınırlarını da yeniden petrol kaynaklarının bulunduğu alanlara göre çizdiler. Bu da doğal olarak İngilizlerle e, Almanları karşı karşıya getirdi. Savaşın neticesinde Osmanlı'dan petrol alanlarıyla ilgili çeşitli imtiyazlar almış olan Almanya yenildi ve Osmanlı da petrol alanlarının olduğu topraklardan çıkarılmış oldu. İngilizler bölge üzerindeki çıkarlarını bölgesel güçlerin çıkarlarıyla bir araya getirmişti. Böyle bir politika izliyorlardı. Bir İsrail kurmak için çalışan Siyonistlerden tutun da Kürtlere kadar, Arabistan ve çevresindeki yüzlerce aşiretin liderine kadar birçok faktör hesaplanmıştı ve savaşın başlamasından önce tümüyle de anlaşılmıştı. Yani İngilizlerin özellikle bu petrol meselesi gündeme geldikten hemen sonra çok hızlı bir şekilde bölgeyle ilgili çalıştıklarını görüyoruz ve bölgedeki bütün e, girdilerle ilgili raporlar tuttuklarını, böyle öne çıkan güçlerle de anlaşma e, yaptıklarını görüyoruz. Böylece hilafetin e, ya da halifenin cihat çağrısına Yemen dışında hiç kimse uymadı. Yani bu projenin, bu planın e, bir parçası olarak aslında İstanbul'daki halifenin Kürdistan, Arabistan ve Kuzey Afrika üzerindeki etkisi kırılmıştır. Nitekim de Yemen dışında hiç kimse bu çağrıya, halifenin savaş çağrısına yanıt vermemiştir. Zaten bu şeyde hatırlarsınız işte E, burası Muş'tur, yolu yokuştur. Aslında Yemen Savaşı ile ilgili bir şarkı olarak çıkmıştı. Orada e, Yemen dışında da Arabistan'da, e, Kuzey Afrika'da e, halifenin işte cihat çağrısına kimse cevap vermemişti. Suud ailesinin Vehhabi olması göz önüne alınarak Türklere karşı tüm Araplara liderlik yapamayacakları düşünüldüğünden savaşta tarafsız kalmaları sağlanmıştır. Yani İngilizler Arabistan'la ilgili görüştükleri güçlerin aslında bütün itikadi ayrımlarını da bilebilecek şekilde bir planlama yapmışlardır. Ee, Suud ailesi Vahhabi olduğu için de e, böyle diğer Müslümanların hepsine liderlik yapamayacağı göz önünde tutulmuş bir ailedir. Yani burada şunu özellikle tekrar etmek istiyorum. Elimizde çok ayrıntılı raporlar vardır. İngilizler bölgeyle çok ciddi manada uğraşmışlardır. Bu sebeple Hazreti Muhammed'in torunu olan Hicaz Emiri Şerif Hüseyin tespit edilmiş, Arap Milliyetçi Hareketi'nin başına geçirilmiştir ve böylece Müslümanların İngilizlerin yanında yer aldığı propagandası yapılmıştır. Neticede Arabistanlı Lawrence'in danışmanlığında Mekke, Cidde, Akabe, Sine Yarımadası ve Şam ele geçirilmiştir. Bu gelişmeler karşısında Osmanlı için savaşan Araplar ve Osmanlı ordusunda muvazzaf olan Arap subayları da taraf değiştirmiş ve Arap ordusunun tarafına geçmişlerdir ya da İngiliz destekli Arap ordusunun tarafına geçmişlerdir. İngilizler böylece bir dünya imparatorluğunun e, oluşturucusu olmuşlar ve bu dünya imparatorluğu olarak kalmanın yegane yolunun da Hindistan'ın elde tutulması ve orayla ilgili lojistik hatların korunması gerektiğini görmüşlerdir. Bu sebeple iki tane bölge onlar açısından e, çok önemli hale gelmiştir. İki stratejik nokta olarak Süveyş Kanalı ve Mezopotamya öne çıkmışlardır. Bu da Mısır'dan e, İran'a kadar olan hattın kontrol altına alınması gerektiğiyle ilgilidir. Yani şöyle düşünelim, işte e, keşifler çağıyla birlikte e, Avrupalılar Ümit Burnu üzerinden Hindistan'a gitmeyi bulmuşlar. Diğer taraftan Amerika kıtasını keşfetmişler. Ortada bir Osmanlı ve İran İmparatorluğu var. Onları e, güneydeki Hint Okyanusu'na yaklaştırmamaları gerekir ki ta Hindistan'a kadar e, olan en azından deniz yollarını elde tutmaları gerekiyor. Diğer taraftan da e, petrol bulunmuş. Petrolle ilgili de e, kaynakların nerede olduğu belli. Bu sebeple Hindistan'ın korunması için Arabistan'ın, e, Basra Körfezi'nin, e, Mısır'daki Süveyş Kanalı'nın ve Kızıldeniz'in elde tutulması gerektiği ortaya çıkmıştır.
Başta Hindistan'ın güvenliği sebebiyle ilgi duyulan Kürdistan ve Mezopotamya, savaş sırasında petrol ile, ile çalışan zırhlı araç ve tankların devreye girmesi ve Churchill'in teşvikiyle donanmanın da kömür yerine petrol kullanmaya başlamasıyla beraber konum değiştirmiş ve İngilizler açısından hedeflenen topraklara dönüşmüşlerdir. Yani daha öncesinde Kürdistan ve Mezopotamya gibi alanlar e, Hindistan'ın korunması için elde tutulmalıyken petrol meselesinden sonrasında ise hedeflenen topraklar haline dönüşmüşler ve İngilizler buraya yönelik daha büyük bir ilgiyi e, göstermiş ve onları da odak noktası olarak görmüşlerdir. Henüz savaş başlamadan Zaho ve Musul'da petrol kuyusu açmaya başlayan İngilizler petrol sahalarını Türklerden ve dolayısıyla Almanlardan korumak üzere bölgeye asker göndermeye başlamışlardır. bin dokuz yüz on sekiz Kasım'ında Basra, Bağdat ve Musul vilayetlerini ele geçiren İngilizler, ele geçirdikleri belgelerde Almanların Kürdistan'da Alman çiftçileri yerleştireceklerini gördükten sonra bir de buraya İngiliz yöneticiler ile çalışacak Hindistan'dan bir nüfus getirilmesini planlamaya başlamışlardır. İngilizlerin Kürt politikasından bahsetmek gerekiyor. Zira uzun zamandır çokça tartışılan bir meseledir. Aslında İngilizlerin olumlu ya da olumsuz ya da bir Kürt karşıtı politikası yoktur. Özellikle mesela bu yönde spekülasyonlar çok fazladır. Vay efendim Haçlıların işte Selahaddin'e yenilmesi sonrası İngilizler yıllar sonra bizden intikamını almıştır. Bu sebeple de Kürdistan'ı dörde bölmüştür. Kürdistan'ın devletleşmesinin önüne İngilizler geçmiştir gibi çeşitli propagandalar vardır. Eminim sizler de duymuşsunuzdur. Bunlar gerçeği e, ifade etmezler. Bunlar gerçekle pek bir bağı yoktur. E, bu yüzden de İngilizlerin Kürt politikasına bizim detaylı bir şekilde e, odaklanmamız gerekecektir. İngilizlerin Orta Doğu'daki ana müttefiki Araplar olmasına karşın İngilizler Kürtleri de ihmal etmemişlerdir. Kürdistan bu dönemde Alman-İngiliz rekabetinin, Osmanlı, Rus, Fransız ve İngiliz ordularının mücadele sahası haline gelmiştir. Kürdistan'ın jeopolitik konumu Kafkasya, İran, Anadolu ve Mezopotamya cephelerinin tam ortasında kaldığı için de yükselişe geçmiştir. Yani aslında bu Birinci Dünya Savaşı Kürtlerin e, Jeopolitiğini e, ciddi manada etkilemiş ve Kürtler açısından bir yükseliş dönemini ifade etmiştir. Fakat ne var ki Kürtler Araplar kadar organize değildir. İlk andan itibaren bir Kürdistan kurma ve Kürtler için bir lider bulma hevesindeki İngilizler çok fazla arayışa girmiş ama aldıkları, öz, aradıkları özelliklerde kimseyi bulamamışlardır. İngilizler bu görüşmelerde Seyit Abdülkadir, Süreyya Bedirhan, Abdülrezzak Bedirhan, Seyit Taha, Şeyh Mahmud Berzenci, Milli İbrahim Paşa'nın oğulları Mahmud, Halil ve İsmail, Kürt Şerif Paşa, Babanzade Hamdi Paşa ve Sımko gibi isimlerle görüşmüşlerdir. Fakat bu aydınlardan bazıları çok mahallidir, bazıları Türk devleti ile ilişkilidir, bazıları uygun olmasına rağmen Kürdistan'a yabancıdır, bazıları güvenilmezdir ve bazıları ise olup bitenlerden habersizdir. İngiliz belgelerinden anlaşıldığı üzere bin dokuz yüz on dört yılının Aralık ayından itibaren İngilizler Kürt liderlerle Bağdat'ta yapılacak bir askeri operasyon için görüşmelere başlamışlardır. Aynı tarihlerde Arap isyanının Kürtlerle de desteklenebilmesi için Urfa ve Halep bölgesindeki Kürt aşiretlerinin liderleriyle bazı bölgelerin ele geçirilmesi için görüşülmüştür. Fakat raporlarda ısrarla altı çizilen notlara göre Kürtler milli amaçlarını gerçekleştirmekten oldukça uzaktır. Yerel örgütlenmelerin aşiretlere dayalı yapısı sorunludur. Türk hükümeti Kürt aydınlarını kendi sistemine entegre etmiş durumdadır. Kürt hareketi dağınık mahalli unsurlardan oluşmaktadır ve en önemlisi savaşın yaratacağı fırsatları kullanma konusunda hazırlıksız oldukları gibi liderlik problemi yaşamaktadırlar. Fakat İttihatçı ihtilal sonrası Kürtler ile Osmanlı arasında bağlar iyice zayıflamıştır. Bu değerlendirme aslında kabaca günümüzdeki Kürt meselesinin de bir projeksiyonu konumundadır. Gerçekten e, not alınan e, bu e, ifadeler aslında bugünkü durumumuzu da çok ince bir şekilde özetlemektedir. Yine raporlara göre Güney Kürdistan'daki aşiretler devlet ile sorunlu hale gelmişlerdir. Serhat Kürt aşiretleri Türklerden nefret etmektedir. Kuzey Fırat alanındaki aşiretler devlete yabancılaşmıştır.
Diğer taraftan Balkan Savaşları'nın etkisiyle Türk hükümeti Kürtlere karşı Türklere, e, Türkleştirme politikasına başlamış. Son birkaç yılda bazı Kürt liderleri infaz edilmiştir ki bu liderlerin Abdülselam Barzani, Said Berzenci, Şeyh Şahabettin ve Molla Selim olduğunu, bu son ikisi bildiğiniz üzere e, Bitlis isyanını çıkaranlardı. E, Said Berzenci de e, yine bildiğiniz üzere Şeyh Mahmud Berzenci'nin babasıydı. Musul'da dövülerek öldürülmüştü. Yine e, e, İbrahim Paşa, Milli İbrahim Paşa e, özellikle bin dokuz yüz sekizdeki e, şeyden sonra, Jön Türklerden sonra görünür hale gelmiş ve Şam'ı işgal etmişti sultan adına. E, savaşmış, bu savaşta dizanteriden dolayı ölmüştü. Hali hazırda güneyin büyük aşiretleri olan Hemavent ve Caf Kürtleri yerleşik hale getirme ve vergi politikaları sebebiyle isyan halindeydiler. Aslında Caf ile e, Hemavendilerin Osmanlı ile e, çelişkisinin çok daha önce başladığını biliyoruz. E, bin sekiz yüz elli sekiz elli dokuzdaki e, arazi kanunnamesi ile bu e, aşiretler yerleşik hale getirilmeye çalışılmış vergi ve askerlik meselesi e, sebebiyle ve onlar da çok e, ağır bir isyana başlamışlardı. Birinci Dünya Savaşı sırasında da bu isyan aslında bir şekilde devam etmiştir. E, bir süredir politik figür olma çabası halindeki Şeyh Mahmud Berzenci ise babası Şeyh Said Berzenci'nin Musul'da Araplara dövdürtülerek öldürülmesi sebebiyle İttihatçılara öfkeliydi ve federe bir devlet kurmak için Bedirhanilerle iletişim halindeydi. Fakat halifenin cihat çağrısı Osmanlı'nın diğer tebaalarına göre en çok Kürtlerde karşılık bulmuştu. Savaş sırasında Rusların Kürtlere saldırıları yoğunlaşınca Kürtler artık Irak'taki Arap mıntıkalarına yerleşmiş olan İngilizlere sığınmaya çalışmış. Fakat İngilizler müttefikleri Rusları kızdırmamak için onların şikayetlerini görmezden gelmiştir. Bu da Kürtlerin Ruslara karşı yeniden Türklere sempati beslemesine sebep olmuştur. Yine burası çok önemli bir nokta. Aslında e, İngilizlerin bölgeye gelmesiyle birlikte Kürtlerde bir İngiliz sempatisi oluşuyor. Fakat e, o bölge aslında bu gizli anlaşmalar sebebiyle Ruslara bırakılmış bir e, şeydir, bir alandır. E, Kürtler ve Ruslar e, düşünüldüğü zaman aslında Rusların daha önceki derslerde de belirttiğimiz üzere Ermeniler üzerinden bölgeye inmeye çalıştığı görüldüğünden Kürtlerle Rus, Ruslar arasında pek iyi bir ilişki kurulamamıştır. E, bir tarafta Osmanlı var. Osmanlı'yla zaten problemliler Kürtler. E, Ruslara karşı İngilizlerle işbirliği yapamıyorlar. Bu sebeple tekrar Türklere sempati beslemelerine sebep olmuştur bu durum.
Başta İngilizlerle iyi ilişkiler kurmak için çalışan aşiretlerin tümü Rusların ilerleyişini durdurmak için Osmanlıların safına geçmiştir. Ee, sadece bir aşiret hariçtir. Talabaniler bugün de Kürt siyasetinin önemli ailelerinden bir tanesidir. Bunlar Türk safına geçmeyi kabul etmemişlerdir. İngilizlerle ilişkilerini sürdürmeye devam etmişlerdir. Fakat yine de İngilizler ile Kürtler arasındaki ilişkiler olumlu yönde devam etmiştir. Savaşın en önemli anlarında İngilizlerle işbirliği yapan Şengal ve Şeyhan Ezidi Kürt aşiretleri Osmanlıların askeri konvoylarına saldırdılar. İbrahim Paşa Milli'nin oğlu İsmail bin dokuz yüz on yedide Basra'da İngilizleri ziyaret ederek Türklere karşı İngiliz himayesi istemiştir. İngilizler ilk olarak siyasi işlerde Kerkük ve çevresinde Talabani ailesiyle, Haneki'nin yönetimi için ise Bacelan aşireti lideri Mustafa Paşa Bacelani ile anlaştılar. Fakat Mustafa Paşa daha sonra Rus baskısı sebebiyle e, Türklerin tarafına geçti. Rusların çekilmesi üzerine bölgeye tekrar Osmanlıların gelişiyle bütün aşiretler tekrar Osmanlılar ile çalışmaya başladılar. İngilizlerin müttefiki olan Rusların bölgeden çekilmeleri üzerine Aralık bin dokuz yüz on yedide İngilizler binbaşı Soane'yi Kürdistan'a siyasi subay olarak atadılar. Binbaşı Soane belki de İngilizlerin en önemli adamıdır Kürtler açısından. Soane bir İngiliz ajanı olarak bin dokuz yüz yedi yılında Kürdistan'a gelmiş, iyi derecede bölgenin tüm dillerini bilen bir subaydır. Caf aşiretinin sarayına seyis olarak girmiş ve uzun yıllar burada kimliğini gizli tutarak çalışmıştır. Sonuçta Caf aşireti liderinin oğlu şair Tahir Bege Cafi, onun Fars veya Kürt olmadığı kanısına varmış ve onu zorlayarak kim olduğunu itiraf ettirmiştir. Soane, güneydeki tüm Kürt aşiretleri, liderleri, tarihleri, alt grupları, demografik yapıları, inanç sistemleri, kendi aralarındaki çatışmaları, aile ve aşiret içi çelişkileri, silah ve at sayıları gibi askeri potansiyelleri, bu aşiretlerin İngilizler, Türkler ve Ruslar gibi güçlere dair algıları hakkında çok detaylı raporlar hazırlamıştır. Ee, onun e, önemli bir çalışmasıdır. Mezopotamya ve Kürdistan'a Gizli Yolculuk diye bir kitabı vardır. Okumanızı tavsiye ederim. İşte bin dokuz yüz on yedide İngilizler Binbaşı Soane'yi Kürdistan'a siyasi subay olarak atamışlardır. Soane bin dokuz yüz on sekizde, yani bir yıl sonra e, Tegihiştina Rasti adıyla Kürtlerin birliği ve Türklere karşı özgürlüğü propagandasının yapıldığı Kürtçe bir gazete çıkarmaya başlamıştır. Bu gazetenin bakış açısı Türklerin İslam'dan saptığı ve bu sebeple Kürtlerin ve Arapların kendi kaderlerini tayin etmesi gerektiği yönündeydi. Gazete, Almanlarla işbirliği yapan Sencabi aşireti dışındaki aşiretlerin tümünden övgüyle bahsediyor. İngilizlerin Kürtlere yönelik bağımsızlıkçı politikalarını işliyordu. İngilizler açısından Mezopotamya'nın korunması ancak Kürdistan dağlarının da bu bölgeye dahil edilmesiyle mümkün olabilirdi. Tegihiştini Rasti gazetesindeki yazılardan bu çok net anlaşılabiliyor. Savaştan çekilen Ruslar Türklerle anlaşma yapmış ve Türk-Alman ittifakı yönünü doğuya çevirmiştir. Enver Paşa İran ve Afganistan'ı almak istemektedir bu arada. Bu durum karşısında İngilizler Rusların bölgeden çekilmesi fırsatını değerlendirdiler. bin dokuz yüz on sekiz baharından itibaren Sykes-Picot Anlaşması'nda Fransızlara bırakılmış olan Kerkük, Kıfri ve Tuzhurmatu'yu aldılar. İngilizlerin bölgede ilerleyişi Kürt aşiretlerinin yeniden İngilizlerle bağlantı kurmasını sağlamıştır. Bu sırada Şeyh Hamid Talabani içinde Dilo, Bacelan, Soremiri aşiretinin de yer aldığı bir Kürt birliği kurmuştur ve bu birlik Diyala'da Türk birliğini bozguna uğratmıştır. İngilizlerin desteklediği Kelkani ve Kelhori aşiretleri Alman-Türk ittifakını destekleyen Sencabi aşiretini yenmiş, Hemavend aşireti İngilizlerle bağlantıya geçmiştir. Zaten daha sonrasında göreceğiz ki Dilo aşireti de İngilizlere karşı tekrar isyan yapacaktır. Bu arada Şeyh Mahmud Berzenci diye bir figür ortaya çıkmıştır. Daha önce Osmanlı birlikleri içinde Şuaybiye mıntıkasında üç bin kişilik süvari alayıyla İngilizlere karşı savaşan Şeyh Mahmud Berzenci de İngilizlere çeşitli mektuplar göndermiş, himaye talep etmiş ve İngilizler adına bölgeyi yönetmeye talip olmuştur. Şeyh Mahmud ve çevresinde biriken Kürt liderleri temelde Süleymaniye, Koysancak, Ranya ve Revanduz'u içine alan bir Kürt devleti kurmaya çalışmış. Bunun için İngilizlerle tam bir dostluk anlaşması politikası benimseyecek yerel bir hükümet kurmuşlardır.